Herkese merhabalar. Ford Ünallar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere Türkiye'nin ilk tam elektrikli hafif ticari aracı Ford e-Transit'i anlatacağım. Bildiğimiz Transit şimdi elektrikli. Her zaman bildiğiniz ve işiniz için güvendiğiniz Transit'le aynı özellikleri tam elektrikli bir aracın avantajlarıyla bizlere sunuyor. Aracımız 350 L Van Deluxe paket, 198 kW güç aktarma organı ve 430 Nm torka sahip. 68 kW'lık standart bataryası aracımıza 215 kilometrelik bir menzil sağlıyor. Aracımızın motoru 198 kW değerinde, yani 269 beygir gücünde ve 430 Nm torka sahiptir. E-Transit sınıfının en güçlüsü olan arkadan çekişli motoru ve 430 Nm tork değeriyle sorunsuz ve çabuk bir hızlanma sağlar. Şimdi aracımızın dış özelliklerinden bahsedelim. Krom çerçeveli ön ızgara, 16 inç çelik jantlar ve jant kapakları, arka tampona entegre basamak, bir xenon dinamik ön farlar, yanları açılan camsız arka kapılar, sürgülü yolcu tarafı tek kayar kapı, 3. stop lambası, Pro Power On Board. Dış özelliklerimiz de bu şekilde. Şimdi de aracımızın iç özelliklerine bakalım. Döner vites konsolu, elektrikli park freni, otomatik tutunma, kapı içlerinde cepler, ön konsol üstünde saklama gözü, gözlük saklama gözü, torpido gözü, kilitlenebilir torpido gözü, 2 adet bardaklık, 12 voltluk elektrik soketi, 3 noktalı emniyet kemerli 2 kişilik ön yolcu koltuğu, sürücü kabini taban kaplaması, kompozit ara bölme, 1 adet Type-C çıkışı, 1 adet USB çıkışı, yük bölümü aydınlatması, yan panel tam seviye kaplamalar, yük bağlama noktaları. İç özelliklerimiz bu şekildeydi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.